Merhaba sevgili çocuklar, ben Serap Öğretmen. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gece gündüz oluşumu ve mevsimlerin oluşumu konusunu işleyeceğiz. Dünyanın iki hareketi vardır çocuklar. Bunlardan birincisi dünyanın kendi çevresine dönmesi. Dünyanın kendi çevresine dönmesiyle gece gündüz oluşuyor. İkinci hareket ise dünyanın güneşin çevresine dönmesi. Dünyanın güneşin çevresine dönmesiyle de mevsimler oluşuyor. Dünya kendi etrafında dönerken dünyanın güneşe bakan kısmı güneş ışığıyla aydınlanır ve gündüz yaşarız. Güneş ışığının ulaşamadığı dünyanın diğer arka tarafı ise karanlık olur ve gece yaşanır. Gündüz güneşten gelen ışınlar yeryüzünü ısıtır ve gündüzler sıcak, geceler ise daha soğuk olur. Dünya kendi çevresinde bir tur dönüşünü tam 24 saatte tamamlar. Bu süreye bir gün deriz. Yani bir günde tam 24 saat vardır. Dünya sürekli döndüğü için de gündüz olan yer geceye, gece olan yer de gündüz olarak sürekli yer değiştirir. Yani dünyanın her noktasında bir gün içinde hem gece hem de gündüz yaşanır. Buna dünyanın günlük hareketi diyoruz. Dünya güneşin etrafında elips şeklinde döner. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi saat yönünün tersine oluyor. Ve dünya güneş etrafındaki turunu tam 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Yani tam bir yıl. Ve bu turun tamamlaması sırasında da mevsimler oluşuyor. Bir yıl içinde tam 4 farklı mevsim yaşarız. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Her mevsim tam 3 ayı kapsıyor çocuklar. Bir yılda biliyorsunuz tam 12 ay vardı. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan ve Mayıs. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsiminin ayları da Aralık, Ocak, Şubat. Bir videomun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.